İşiniz müşterilerden neyi saklamanızı istiyordu? Çoğunluğu Çin'de yapılan ve çok az sayıda gerçek güzel parçalarla yapılan cam satan bir cam sanat mağazasında çalıştım. Çin malı etiketlerini çıkarmamız söylendi. Camın nereden geldiğini soran olursa New Jersey derdik. Sta çalışıyordum ve bana kızartma kartonuna patatesleri içine koyarken tam dolu görünecek şekilde sıkıştırmayı öğrettiler. Ama tam dolmuyordu, sadece öyle gözüküyordu. Bundan dolayı beni sadece bir müşteri aradı. Patatesleri aldı ve geldi. Patatesleri kızartma kartonunun içine geri koydu ve kutu ancak yarıya kadar doldu. Bu yüzden ona daha fazla patates kızartması vermek zorunda kaldım. Etkilendim ve utandım. 7 yıl oldu ve hala unutamıyorum. Bir sinemada çalışıyorum. İnsanlar her zaman gizlice yemek yemeye çalışıyorlar. Kurallarımıza göre aslında insanların kötü kokmadığı sürece yiyecekleri getirebilecekleri yazıyor. Müşterilerin gizlice yemek sokmak için gergin bir şekilde çantalarını sakladığını görmek komik. Eski patronum, müşterilerle konuşurken tüm hataları suçlayacağı sahte bir çalışan icat etti. Arada bir, müşterilere o hayali çalışanı kovduğunu söyler ve ardından yeni bir hayali çalışan için yeni bir isim bulurdu. Bir ayakkabı mağazasında çalışıyorum ve yakın zamanda bir gümrük ayakkabısı satıyorduk. Onları dizerken bazılarının üzerinde yeşil şeyler olduğunu fark ettim ve onlar küftü. Şirket, onları silip yine de satmamızı istedi.